Sevgili seyirciler, Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Adana Seyhan'dayız. Yanımızda teknoloji alanında faaliyetlerini gösteren Yunus Emre Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Yunus Emre Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tüm izleyicilerimiz adına sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Yunus Emre Arslan, Mars Teknoloji firmasının sahibiyim.
Markamızı biraz tanıyabilir miyiz? Mars Teknoloji kaç yılında kuruldu ve ne kadar süredir faaliyet gösteriyor?
Firmamız iki bin on sekizin birinci ayında kuruldu. Şu ana kadar hala hizmet veriyoruz.
Markamızda ne gibi hizmetler sunuyoruz?
Biz Adana Çakmak Plaza Alışveriş Merkezi'nin içindeyiz, Bodrum katında. Ee, biz firmamızda telefon, tablet, aksesuar, teknik servis, teknoloji denince akla gelecek her şeyi, yani bakımını, onarımını, alımını, satımını yapıyoruz.
E, gördüğüm kadarıyla hem e, satış hem teknik servis alanında hizmet veriyorsunuz.
Evet.
E, peki biraz teknik servis kısmını açabilir miyiz?
Yani teknik serviste telefon, tablet, bilgisayar, parça değişimi, herhangi bir gigabyte yükseltme, telefonlarda e, herhangi bir batarya değişimi, soket değişimi, kamera değişimini, yani tüm teknolojik aletlerin teknik servisine bakıyoruz.
Bizler de bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Yunus Bey. E, mesleki ve ticari hayatınızda da başarılar diliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.